Amerika Birleşik Devletleri'nde Başkan Trump yandaşları bugün kongrede yapılacak olan oylama öncesi başkent Washington'da bir araya geldi.
3 Kasım'da Birleşik Devletler'de yapılan başkanlık seçimini Demokratların adayı Joe Biden kazanmıştı. Bugün yapılacak kongre oturumunda da seçimlerin Biden lehine resmileştirilmesi bekleniyor. Mevcut Başkan Donald Trump ise rakibinin seçimleri kazanmak için hile yoluna gittiğini söyleyerek itirazlarda bulundu. Trump yandaşlarını başkent Washington'a çağırarak kongre önünde kendisine destek olmalarını, Biden'ı protesto etmelerini istedi.
Big tech censorship and the economic attack.
Trump'ın bu davetine binlerce cumhuriyetçi olumlu yanıt vererek başkente geldi.
And it comes down to that.
Trump için yürü adı altında düzenlenen protestolar için kent merkezinde geniş çaplı önlemler alındı. Başkan Donald Trump'ın eski danışmanı Roger Stone da gösterilerin düzenlendiği alana gelerek protestoculara seslendi. Twitter hesabından açıklama yapan Trump da sabah saatlerinde Ellipse Park'ta taraftarlarına bir konuşma yapacağını duyurdu.